Merhaba arkadaşlar, bu videoda Ağustos ayının astrolojik gündeminden bahsedeceğim sizlere. Ee, Ağustos ayına dair burçlara ilişkin tek tek e, video çekemiyorum ama e, Ağustos ayında zaten kolektif olarak bir video çekmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Elimden geldiğince önemli gördüğüm tarihlere has videolar paylaşacağım sizlerle. Çünkü e, bütün kolektifi etkileyen önemli görünümlerin olduğu bir ay Ağustos ayı. Bu anlamıyla kıymetli, önemli değişimler, önemli farkındalıklar yaşatacak bizlere. E, farklı oranlarda e, bilhassa ülkemiz açısından da e, oldukça önemli bir ay olacağını söyleyebilirim. E, bu nedenle boş geçmek istemedim. E, bu videoda esasında kalemi kağıdı alıp e, ajandanıza not alabileceğiniz, önemli tarihleri belirteceğim bir video olacak. Tabii ki onlara ilişkin yorumlarımı da paylaşacağım ama e, özel olarak önem verdiğim tarihlere has e, ayrıca video çekmeyi de planlıyorum. Şimdi e, Ağustos ayı başlangıcından itibaren aslında Merkür Retrosu'nun yani gölgeli günlerine girmiş oluyoruz. Ağustos'un neredeyse bütünü Merkür Retrosu'nun etkisi altında geçecek. E, dört beş Ağustos tarihleri arasında Merkür Başak Burcu'nda retro harekete başlıyor. Sonrasında on beş Ağustos civarında e, bu retro hareket e, Aslan Burcu'na devrediliyor ve ay sonuna doğru ise Merkür Retrosu tamamlanıyor. Yani baktığımız zaman neredeyse Ağustos ayının bütünü Merkür Retrosu etkisi altında geçmekte. Merkür Retrosu'nu artık bilmeyen yoktur ama kısaca tabii ki bahsedecek olursak e, Ağustos ayı gündemini ilgilendirdiği için biraz geçmişi şöyle gözden geçirmemiz gerekiyor. Merkür Retrosu ile beraber geçtiğimiz süreçte, geçtiğimiz aylarda neler yaşadık? E, konuşulmamış, halledilmemiş ne gibi meseleler var? Bunları çözüme kavuşturmak adına kıymetli olacaktır. Yine e, hayatımızda organize etmemiz gereken, düzenlememiz gereken meseleler, e, eksik kalmış cümleler, e, geri dönüşler, e, geri kontrol etmek, geri dönüp bakmak, tekrar konuşmak, tekrar denemek gibi temalar Merkür Retrosu'nun genel e, temaları. Tabii Başak Burcu'nda başladı özellikle e, beş ila on beş Ağustos arasındaki on günlük süreçte. E, hayatımızda organize edemediğimiz bir takım konular varsa bunları tekrar yeniden düzenlemek, organize etmek adına değerlendirilebilir bir süreç. Sonrasında on beş Ağustos sonrası belki eski aşkların yeniden bir araya gelmesi gibi temalarda vurgulanabilir. E, burada artık hayatımızda e, hasır altına atmış olduğumuz, gözden kaçırdığımız veya bile isteye bakmayı, görmeyi, konuşmayı tercih etmediğimiz konularla sistem bizi Ağustos ayında tekrar yüzleştiriyor. Yani Ağustos ayı bir nevi e, geri dönüp her şeyi düzenlemek ve ondan sonra Eylül ayına geçiş yapmak gibi, zaten Eylül ayı itibariyle de yeniden tutulmalar döngüsünü başlatıyoruz. Yani artık e, iki bin yirmi dördün daha böyle e, Civcivli günlerine de giriş yapıyoruz Ağustos ayı itibariyle. E, doğru tabir olursa eğer. Şimdi e, dolayısıyla Merkür Retrosu bu anlamıyla oldukça kıymetli. Tabii bu retro Merkür e, zaman zaman gezegenlerle de temasa girecek. E, örneğin sekiz Ağustos civarında e, Merkür-Venüs kavuşumu yaşanacak. on sekiz Ağustos civarındaki on sekiz, on dokuz Ağustos'ta bir dolunayımız var. Merkür-Uranüs karesi kesinleşecek. Bu dolunayın da genel gündemini tetikleyen bir e, kare bu. Özellikle e, bu noktada geçmişle alakalı, yani geçmişte söylenen cümlelerin bedeli, bazı konuların yeniden gözden geçirilmesinin gerekli olduğu, bazı hani laf ağızdan bir kere çıkar deriz ama hani orada e, tabii Merkür Retro olduğu için, dolunay enerjisi olduğu için o ağzımızdan çıkan cümlelerin e, karmik yoğunlukları çok daha fazla olacaktır. Yani karma oluşturmamaya da özellikle sözlerimize veya konuştuklarımızla, konuşmadıklarımızla karma oluşturmamaya da dikkat etmemiz gerekiyor on sekiz Ağustos civarında. E, sonrasında ise daha tatlı görünümler var. yirmi üç yirmi dört Ağustos'ta özellikle Şiron'la, yani bu e, on sekiz Ağustos civarındaki sıkıntıları yirmi üç Ağustos yirmi dört Ağustos itibariyle yavaş yavaş toparlayıp düzeltmeye de başlayabileceğimiz bir görünümden bahsedebiliriz. Şimdi Ağustos ayının başlangıcında dört Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Önemli bir yeni ay. Bu yeni ay artık hayatımızda tam da Merkür Retrosu'nun başladığı günde yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz. Yani artık bir şeylerin etkisinden çıkıp yeni ve taze bir başlangıç yapma enerjimizi körükleyecek, içimizdeki heyecanı, tutkuyu takip etmek istiyoruz. Onun peşinden gitmek istiyoruz esasında baktığımız zaman. Mars ve Jüpiter'in güzel bir desteği de var bu yeni aya. Bir sekstil açı meydana getirecekler. E, Bu noktada daha çok aslında Jüpiter'in, gerçi hemen hemen ikisi de üçer derecelik orblarla yakın birbirlerine. E, Burada savunduğumuz şeyin arkasında durmamız kıymetli. Bizi destekleyen insanlar olacaktır. Bizi motive eden insanlar olacaktır bu yeni başlangıçla alakalı. Çünkü artık kaderimizde yeni bir yol, yeni bir başlangıç içerisinde olacağız ve biraz da cüretkar olacağız açıkçası. E, bu cüret nereden geliyor dersek, bizi destekleyen bir takım insanların olması, bizimle aynı fikirde olan, belki de bizi maddi veya manevi anlamda e, yalnız hissettirmeyen insanların varlığı olacaktır. E, bu noktada tabii yeni ayda haritanın tepesine doğru, tepe noktasına meydana geldiği için ve özellikle e, M C noktası yirmi dokuz derece yengeç olduğu için artık bir takım kırılmalar tetikleniyor. E, bu Temmuz ayının sonundaki Oğlak Dolunay'ının tekrar bir tetiklenmesi de söz konusu. Yani artık o başlangıç neyse, o sonlanma neyse ona doğru gidiyoruz. Ve bu konuda da gerçekten bugüne kadar yalnız olduğum için yapamadım, işte param yoktu yapamadım, şuradan destek göremedim gibi bahanelerimiz varsa bu bahanelerin de artık işlevsiz olmaya başladığı bir yeni aydan bahsedebiliriz.
Evet, yeni aydan bahsettik ve e, yeni ay ile beraber Merkür Retrosu'nun e, başladığından da bahsettik. Özellikle sekiz Ağustos civarında Retro Merkür'ün Venüs'le bir kavuşumu olacak. E, üç derece Başak Burcu civarında meydana gelecek bu kavuşum. Özellikle bu e, tabii ki e, aşka dair, e, dünyadaki değerimize dair e, bazı geri dönüşlerin olabileceğini gösteriyor. Yine eski sevgililer kapıyı çalabilir veya maddi anlamda e, hak ettiğiniz değeri ve karşılığı bulabilirsiniz. Eski eşinizden e, yeniden teklif alabilirsiniz veya aslında siz e, kendinize ait olan bir takım şeyleri fark edebilirsiniz. Ne kadar değerli olduğunuzu fark edebilirsiniz e, bu açıdan bakıldığı zaman. Bununla beraber Ağustos ayında ilerlediğimiz zaman özellikle yine on dört Ağustos civarında Mars-Jüpiter kavuşumunun kesinleştiğini görüyoruz. Mars-Jüpiter kavuşumu da oldukça önemli bir kavuşum. İkizler Burcu'nun orta derecelerinde meydana gelecek bu kavuşum. Burada tabii ki önemli söylemler, bazen tabii ki öfkeli bir takım abartılı söylemler içerisinde bulunabileceğimizi gösterebilir. Hani ağzımızdan çıkan cümlelerin sonrasında çok fazla geri dönüşü olmayabilir. Abartılı, büyük cümleler, belki büyük öfke içeren cümleler veya büyük cüret ve cesaret içeren cümleler sarf edilebilir. E, tabii kolektif enerjilerde de buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Jüpiter her ne kadar iyicil bir gezegen olarak kabul ediliyor olsa da bulunduğu alanı genişletme özelliğine sahiptir. Dolayısıyla o Mars enerjisini, Mars ikizler enerjisini büyütecektir. E, ağzımızdan çıkan cümleler abartılı olabilir. Abartılı vaatlerde, taleplerde bulunabiliriz. E, veya öfkeli söylemlerde bulunabiliriz. E, çok cüretkar olabiliriz. E, bunları biraz yönetebilmek gerekiyor. Tabii yine kolektif arenada özellikle Ağustos'un ikinci yarısından itibaren başlayacak biraz gergin süreçler var. Aslında Mars-Jüpiter kavuşumuyla beraber bu süreçlerin başladığını söyleyebiliriz. Zaten akabinde Mars-Satürn arasında da bir kare görünüm meydana gelecek e, hemen birkaç gün sonra. Bu da e, bir tür enerji sıkışmasını ifade ediyor. Yani e, evet, birden bir şeyleri yapmak istiyoruz, ortaya çıkmak istiyoruz, hemen bir şeyleri çözelim istiyoruz. E, neyse ki Satürn orada bizi baskılıyor. Aslında Satürn açısı biraz sert ve zorlayıcı gibi görünse de Jüpiter'i baskıladığı için e, biraz dengeyi de sağlamamıza yardımcı olabilecek gibi gözüküyor açıkçası. Yine eş zamanlı olarak Retro Merkür Ağustos on beş itibariyle artık Başak Burcu'ndaki sürecini tamamlayıp Aslan Burcu'nda devam edecek geri hareketine. Dolayısıyla Ağustos ayında özellikle Aslan ve Başak Burcu temalarında bir takım geri dönüşler var, bir takım içe dönüşler var. Bunları değerlendirmemiz gereken süreçler içerisinde olacağız. Bilhassa Ağustos ayının ikinci yarısı bu anlamıyla Aslan Burçları açısından kıymetli gözüküyor.
Yine on dokuz Ağustos civarında Güneş-Merkür kavuşumu var. İşte burada artık özellikle Venüs-Merkür kavuşumu ile beraber yaşanılan e, o farkındalık her neyse burada aydınlığa, aydınlığa doğru gidiyor. Yani burada artık görünür olmaya başlıyor. Önemli kararlar alabiliriz. Geçmişle alakalı artık bir, bir takım konuları çözüme kavuşturabiliriz. Bazı konular daha çok görünür olabilir, somutlaşabilir. Ee, bazı kararlar alınabilir. Artık e, bir takım konularda harekete geçmek istiyoruz, aksiyon almak istiyoruz. Enerjinin çok yoğunlaştığı e, durumlardan bahsetmemiz mümkün elbette. Ve on dokuz Ağustos'a geldiğimizde dostlar, evet on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda bir e, dolunayımız var. Önemli bir dolunay. Neden? Biliyorsunuz bizler geçtiğimiz iki üç yıldır e, sabit burçlardaki ay düğümleri ve dolunay yeni aylarda e, kolektif olarak özellikle ülkemiz bazında da ciddi manada zorlandık. Çünkü sabit burçlarda meydana gelen e, bu hareketlilikler bizim direnç noktalarımızı tetikliyor. Direnç gösterdiğimiz, e, orada e, kırılmak, eğilmek, bükülmek istemediğimiz e, alanlara temas ediyor. Tabii e, Uranüs'ün de Boğa burcu geçişi e, buna tuz biber <laughs> ekti açıkçası. Ama şimdi bu e, on dokuz Ağustos dolunayı ile beraber ki yirmi yedi derece Kova burcunda meydana geldiği için Algol bandını da e, hareketlendiren bir e, dolunaydır. Ve hatta e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi bir Kasım ayında yine bu Algol bandında bir e, tutulma yaşamıştık. Oralara da bizi götürecektir. E, geçtiğimiz süreçte tabii ki yine yaşadık benzerlerini ama aslında buradaki bu dolunayla beraber, yani bu on dokuz Ağustos dolunayı ile beraber yaşayacağımız e, farkındalık, süreç, hayatımıza yeni giren veya çıkan olgu her neyse iki bin yirmi beş gündemini belirliyor. Çünkü Uranüs artık yavaş yavaş Algol bandına doğru yaklaşıyor. Şu an tetiklemeye başlamış olsa da tam bir kavuşumdan bahsetmek mümkün değil. Ama yine bu dolunayda da Uranüs'ün başrolde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla evet, bir takım yer hareketlilikleri yine bu dolunayla beraber tetiklenebilir gibi gözükmekte. Bununla beraber buraya eşlik eden bir Merkür'ümüz de var. Özellikle aniden ortaya çıkan cümleler, aniden ortaya çıkan gerilimler, artık kopulması gereken şeylerin bir anda gibi gözükse de tırnak içerisinde e, kopması. Yani belki daha öncesinde, belki Kasım iki bin yirmi bir ile başlayan sürecinizi şöyle bir gözden geçirin. Nereden baksak yaklaşık üç yıllık bir dönemden bahsediyoruz. O dönemde içinizde bazı konularla alakalı bir takım kırılmalar yaşamışsınızdır. Ve o süreçten bu sürece kadar ki bu üç yıllık dönemde E, bazı sinyaller veriliyor olsa da tam anlamıyla oradaki e, somut değişimi hayatınıza entegre edememiş olabilirsiniz. Kabul edememiş olabilirsiniz. Çünkü sabit burçlarda meydana geldiği için bu değişimler. Oraları açabilmek, kırabilmek, dediğim gibi esnetebilmek çok kolay değil. İşte artık bu dolunayla beraber de orada belki söylenen bir cümleyle, belki ortaya çıkan bir e, konuyla, belki bir tetiklenmeyle, büyük ihtimalle bir tetiklenmeyle hayatınızda Kasım iki bin yirmi bire sizi götürecek gündemlerin artık sonuca kavuşmaya başladığını ve bu sonucun da sizi iki bin yirmi altıya taşıyacağını söylesek çok da yanlış olmaz diye düşünüyorum. Evet, yirmi iki Ağustos tarihine geldiğimizde artık Güneş Aslan Burcu'ndaki transitini tamamlıyor ve Başak Burcu'na geçiyor. Bu arada e, Ağustos ayından bahsediyoruz madem, tüm Aslan ve Başak Burçlarının da doğum günleri şimdiden kutlu olsun. E, Güneş'in Başak Burcu geçişiyle beraber artık o e, düzen, nizam, hayatı e, belli bir istikrara sokma dürtümüz e, hayli yoğunlaşacaktır ve zaten e, yirmi sekiz Ağustos civarı Merkür'de e, direkt, direkt konuma geçeceği için, retro hareketini tamamlayacağı için e, yirmi iki Ağustos sonrası bir nevi Eylül ayına hazırlık yapıyoruz gibi de değerlendirilebilir. yirmi dokuz Ağustos tarihinde ise Venüs Terazi burcuna geçiyor ve bu Venüs'ün Terazi burcu geçişiyle beraber de özellikle ikili ilişkiler alanında, ortaklıklar alanında, işbirliği alanında daha ılıman bir e, liman olacak. Yani tarafların birbirlerinin e, kusurlarını, yanlışlarını irdelemeye çalıştığı ve bir takım yanlış anlaşılmaların olduğu sürecin e, sona erdiği ve daha e, uyum, daha e, istikrar içerisinde olmak isteyeceğimiz bir sürecin başlangıcını işaret edecek arkadaşlar. Evet, Ağustos ayının genel gündemi bu şekilde. Tabii çok fazla detay var ama dediğim gibi önemli gördüğüm detayları ayrıca videolar çekerek paylaşmayı düşünüyorum. Bundan sonra da inşallah e, Aslan Yeni Ayı videosunu çekmeyi planlıyorum ama e, asıl önemli olan bu ayın en önemli gündemi e, on dokuz Ağustos tarihindeki Kova burcunda meydana gelecek olan dolunay. Yani en e, zorlayıcı, en dönüştürücü etkileşim e, bu olacaktır. Ama Aslan yeni ayı da hayatımıza bir aksiyon katacak, bir hareketlilik katacak. Ayın geneli zaten Merkür Retro etkisinde olduğu için şöyle bir sorgulama, Eylül ayına, sonbahara bizi hazırlama sürecini hissettirecek gibi gözükmekte. Diliyorum ki faydalı olmuştur ve rehberlik etmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Yine beni Instagram ophikus astroloji hesabından veya ophikus astroloji et gmail nokta com adresinden de takip edebilirsiniz. Danışmanlık için ulaşabilirsiniz. Sevgiler, güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.